<laughs>
Ya astronot güzel yat ya, kıpırdama. Güzel yatır oğlum. Ha. Şimdi salla. Sakın kıpırdama de. Oturulmaz. Yatılır de.
Hadi olmadı.
Evet. Hadi sen söyle ninnin.
Dendini, sen de.
Sen söyle ninnini.
Sen de başını tut.
Hı.
Dendini, dendini.
Söyle.
Dendini, dendini.
Oy. Peki beni salla. Salla beni. Aşkım.
Şimdi ben de.
Ay, ama sen artık kendin uyuyabiliyorsun değil mi?
İmzik.
Emzik mi?
İmzik.
Emzikle mi uyuyabiliyorsun?
Emzik de.
Tamam o zaman. Aa, astronottan ne kadar çabuk vazgeçtin. Siz erkekler hep aynısınız. Tamam gel. Bu tarafa yatman gerekiyor. Öyle olmaz. <laughs> Aşkım. Böyle Allah korusun düşebilirsin. Gel öbür tarafa koyalım. Kalk sen şimdi. Kalk sen şimdi. Evet. Heh. Aşkım ya.
Emzik.
Ya bu tarafa gelsene sen. Sen bu tarafa gelsene sen. Sen bu tarafa gelsene sen. Ay Allah. Ay Allah'ım ya. Ya sen bu tarafa gel diyorum sana ya.
Emzik, emzik.
Oh. Emzik mi? Uyuyacak mısın? Beşiğine yat o zaman.
Emzik.
Burada mı uyumak istiyorsun?
Emzik.
Tamam. Burada mı uyumak istiyorsun?
Orada.
Tamam, anlaştık. Dostum.
Benim siyah boğdum derdi.
Ne nerede?
Benim siyah boğdum derdi.
Sarı montun mu?
Benim siyah boğdum derdi.
Neyim nerede?
Senin gıdını yiyeceğim. <laughs> Getireyim anneciğim emziğini. Battaniyeni de istiyor musun?
Benim içime
Battaniye de istiyor musun?
benim gecem içime.
Tamam, battaniye de getireyim mi?
İçime.
Tamam, gıdını ısırmayacağım. Battaniyeni de getireyim mi oğlum? Hayır tamam, öyle yapma. Gıdını ısırmayacağım. Hazır mısın? Kafanı öyle yapma. Rahat kafanı kaldır. Heh. Ya Uraz ya. Tam bir trollsün. Ama uyuyacaksan, uyumayacaksan yok, tamam mı? Anlaştık mı?
Bakın.
Elini ağzından çıkarır mısın? Hı, al bakalım.
Erkek.
Üstünü de örteyim mi? İyi uykular oğlum. Öpücük atar mısın bana? Emziği öptün.
Ya
Ama sen neden hep dil çıkartıyorsun? Hı? Dil çıkartarak olmaz ki. Ayıp. Güzel olmuyorsun böyle. Hayır, istemiyorum böyle.
Yok. Anne ben beni doldurana anne.
<gasps> Canım oğlum benim, canım.
Beni doldurun.
Kimden kurtarayım seni?
Anne.
Anneden mi? Hı.
Anne.
Efendim.
Sen ye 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 ye.
Ben şimdi Betül yengeyle alışverişe gideceğim, tamam mı?
Gidersin.
Evet, cici alacağım sana.
Bana gidersin. Ben çok haydi demiştim.
Evet sen.
Ben de başım gidiyorum. Şimdi şöyle yapacaksın.
Kırmızı çorap kalsın.
Bunu dedi, bunu dedi, bu İstanbul dermiş. Değil mi?
Bitmez derdi sıralar. Herkese yeni videomdan merhaba. Video çekebilmek için evden dışarı çıkıyorum çünkü evde Uraz video çektirmiyor bana. Bugün Betüş'üm Betüş'ümle.
Merhaba.
Biz görüşmüyoruz görüşmüyoruz, bir görüştük mü ayrılamıyoruz.
Üst üste denk geliyor.
Evet. Şöyle bir şey oldu. Ben bugün Uraz'a bayramlık bakmaya çıkacaktım. <laughs> Sonra çok üşendim, çıkmadım. Betül'le de telefonda konuşunca böyle böyle dedim. O da dedi ki ya ben bugün çalışmıyorum ve dedi ben de çıkacaktım. Hadi mi hadi. Birlikte çıkalım diye şimdi. Uraz'ı da bırakmak istedim çünkü rahat rahat bakmak istedim. Eren geldi. Betül zaten bize gelmişti. Eren gelince biz
Yollara attık kendimizi.
aynen öyle oldu. Şimdi bakıyoruz.
Burası şey çok bebek. Yani büyük yaş çok nadir ve takımlar falan var genelde. Öğreteceğim sana bu.
Hiçbir alakamın olmaması.
Evet, benim de yoktu zamanında. Allah hayırlı zamanda öğrettirsin.
İnşallah. İnşallah. Amin.
Yanlış gidiyor olma ihtimalimiz çok yüksek. Neyse. Biz şimdi mağaza mağaza dolaşıyoruz.
He.
Öyle video başlatayım dedim ben de.
Ten hours later.
Şu var. Evet. Bunu kim aldı?
Sana aldım bir tane.
Aa, bana göre.
Evet, sana göre bakmak ister misin?
Bu önce bunu işte sonra çok bayağı değil. Hadi gideyim.
Ama bekle, onları bayramda giyeceğiz. Bayramlık aldım sana ben, bak. Bak.
Bayak.
Bak. Bak, pantolon aldım sana.
Benim.
Güzel mi?
Burada çok bayak.
Yok aşkım, bu da böyle bir gömlek.
O senin.
Güzel mi?
Güzel. Bu benim gömlek.
Evet.
Bana göre.
Evet, sana göre bak, bir tane daha aldım bak.
Bu
Bak.
bu tişört.
Evet, bu güzel mi?
Bu tişört koyuyor.
Kısa kollu bu.
Bu bir bakıyor.
Uraş.
Bu gömlek.
Bilip Bilip P'si var orada.
Bu da tişört koyuyor.
Evet, beğendin mi?
Beğendim.
Bekle, bitmedi. Bir tane daha aldım.
Bir tane daha mı?
Evet bak.
Oh, mavi.
Güzel mi?
Güzel mavi.
Evet.
Bir tane de var. Bir tane
Başka yok. Bu kadar.
bir tane de kalmış.
O Serya ablanın anneciğim.
Hı?
Bu bekle. Doğru söylüyorsun. Bir tane daha bir şey aldım ben sana. Ama gözlerini kapatır mısın? Kapat gözlerini, sakın açma, tamam mı?
Ben dedim bakmam dedim de baktım.
Tamam. Şimdi açabilirsin.
Aa, bu ne? Şu. Ben yaptım.
Beğendin mi? Dur dur, pistir anneciğim, yıkayalım, içine su da koyalım. Güzel mi? Bu ne?
Oha, bu Süperman. Çok güzel Süperman.
Beğendin mi anneciğim?
Spider-Man değil mi o?
Süperman. Kırmızı Süperman.
Evet. Beğendin mi oğlum?
Çok beğendim. Çok güzel tişört. Bunu o bu değil yazıyormuş.
Ben var ya ömrümü sererim biliyor musun?
Anne.
Çok şükür.
Hadi aç. Açayım
Ne yaptın?
Şu tepkilere ömrümü sererim ya.
biraz. Hadi açın annesi hadi.
Ağlayacağım şimdi.
Açayım hadi açayım.
Tamam. Sarılalım mı?
Ay bunu çok mutluyum.
Sen çok mu mutlusun?
Hadi açayım, hadi açayım.
Kurban olurum verene.
Hadi.
Ay ağlayacağım ya.
Hadi hadi.
Hadi annesi yıkasın onu.
Oha.
Evet, ben bunu yıkayıp içine içme suyu doldurup geleyim mi anneciğim?
Aa.
Bana teşekkür ediyor musun anneciğim?
Teşekkür.
İçin şu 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 şu
Rica ederim aşkım, iyi ki varsın. Tamam. Mutlu oldun mu?
oldu.
Çak o zaman. Allah bana ben sana. Dur hadi getir, ben bunu yıkayayım.
Ben
Ondan sonra da içine su doldurayım, sana getireyim. Anlaştık mı?
benim
Nasıl hayatım? Gördünüz zaten eve geldim. Bu arada biz bayağı dolaştık. Bayağı bayağı sonra oturduk. Böyle bir şeyler falan içtik. Sohbet muhabbet derken eve geldim. Zaten geldiğim anı gördünüz. Uraz da uyumamış, beni beklemiş. Çünkü evden çıkarken ona şey demiştim. Ben gideceğim, sana ciciler alacağım, geleceğim diye. Beklemiş, ben daha kapıyı açtım. İçeri girmedim. Anne çok teşekkür ederim, bana cici aldın. Ay Allah'ım var ya, insan o anda böyle çok şükür Rabbime, gerçekten çok şükür. Allah isteyen, bekleyen ama en önemlisi hak eden herkese nasip etsin. Uraz açmış. Şöyle ki ben Eren evden çıkarken dedim ki öyle yani ara öğününü geç yapmıştı zaten. Akşam yemeği yemedi. Seninle birlikte hani ezan okunduğunda yesin dedim. Bu arada ben e, maalesef <laughs> tatilde olduğum için bugün tutmuyordum, öyle söyleyeyim. Eren de duymamış, anlamamış. Ben de normalde hani erkenden yediriyorum Uraz'ı. Çünkü be dayanamıyor ezana kadar, acıkmış oluyordu normal şartlarda. Eren de anlamamış, yemiştir diye hiç teklif de etmemiş. Sonra Uraz bisküvi istiyormuş Eren'den. Bir şeyler istiyormuş, asla yemek istemez. Eren de veriyormuş Allah Allah diye. Geldim dedim ki yemek yedi mi dedim. Yemeğini dedim. Yo sen yedirmedin mi diyor bana. Neyse. Apar topar işte ona bir şeyler yedirdim ettim falan. Birazcık oynadı. Ondan sonra uyuttum derken saat geçti yani bayağı bir. Ama ya of, tepkileri çok güzeldi. Çok mutlu oldum gerçekten. Bu arada çok kısıtlıydı alınabilecekler. Ben Uraz'a gösterirken sanırım Eren çekti diye hatırlıyorum. Çok çok kısıtlıydı gerçekten yani böyle çok az kalmıştı. Çoğu şeyin belki de bedeni yoktu gibi düşünebilirsiniz. Öyle işte ya, bilmiyorum. Öyle haber vermek istedim. Şimdi artık makyajımı çıkaracağım, efendime söyleyeyim. Ondan sonra da yatarım. Son sahur. Gerçekten yani yarın Arife. Bitti ya. Bitti yani. Allah tekrar tekrar söylüyorum, nicelerine hep birlikte kavuşmayı nasip eylesin inşallah, azalmadan çoğalarak. Başka ya Ramazan, Ramazan çok başka. Gerçekten o onun şeyi çok başka. Bugün mesela davulcular dolaşıyor falan, böyle bahşiş topluyorlar. İsterseniz veriyorsunuz tabii, kimseyi zorlamıyorlar. İşte ben Uraz'a dedim ki para atacaktım. Sen atmak ister misin dedim. Anlayamadı, ben attım. Sonra tutturdu, ben de atacağım, ben de atacağım. Bir iki kere bahşiş vermiş olduk böyle. İşte davulcular ne yapıyor, niye yapıyor, amca niye böyle yapıyor falan. Anlattım ona, biraz anladı gibi. Ben ne zaman büyümüşüm.
Sahuru iftarı ben hazırlıyorum çocuğum. Çok şükür. Neyse, oralara girersem o hiç çıkamam. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun ya da artık bunu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Çünkü bu ara birazcık karıştı, videolar birbirine girdi. Sevdiklerinizle daha nice bayramlara kavuşmanızı temenni ediyorum. Tabii kimse kimseye küsmesin ama yapılan şerefsizlikler de unutulmasın bayram diye yani. Ben böyle düşünüyorum, bilmiyorum. Öyle. Öpüyoruz sizi. Öptün mü sen de?
Öptüm sizi şap şup.
Hayırdır sen kimi niye öpüyorsun ya? Hayırdır? Ha? Ha?
Dur çok uykum var, dur.
Ha? Git uyu o zaman. Git. Aşkım.
Hı.
Aşkım.
Hı.
Ben solucan olsaydım beni yine de sever miydin?
<laughs> Biliyorum onu.
Cevabın ne?
<laughs> Ya solucan niye seveyim ben ya?
Ama solucanın ben olduğumu biliyorsun.
Nasıl biliyorum ya?
Yani o solucan benmişim.
O kadar bir sürü solucan arasında biliyor muyum senin ne olduğunu?
Sen beni seçemez misin?
Alırdım fanusta beslerdim seni.
Nerede beslerdin?
Fanusta.
Fanus. Şimdi seni ne tutuyor?
Ne gibi?
Fanusta beslememen için.
İnsansın sen.
Hadi. Peki gerçekten benim solucan olduğumu hayal et.
Etmeyeceğim ya.
Ya bir et ya.
Ya öpemem, koklayamam, bırak ya.
<laughs> Ya. Niye solucanlar öpülmez mi?
Yok öpmem ben.
Millet yiyor bile.
Hayır bana ne?
<laughs> Merhaba, ben niye sabahtan beri evde sağlam kalça, bebek gibi de bir yüz falan diye dolaşıyorum? Gerçekten bilmiyorum ama söylemeyeceğim dedikçe zihnimden söylemeye başladım ya. Neyse, ertesi günden tekrardan merhabalar efendim herkese. Evet, biz hazırlandık ve maalesef son iftarı dışarıda yapalım dedik. Hazır İstanbul birazcık boşalmışken şöyle ufak bir tadını çıkartalım. Çünkü o kadar kalabalıktı ki Ramazan süresi boyunca ne zaman dışarıda iftara niyetlensek böyle hep oturduğumuz yerde kaldık diyebilirim. Ama bugün aradım. Bizim sürekli gittiğimiz, çok sevdiğimiz bir restoran vardı zaten, yemeklerinden emin olduğumuz. Oraya aradım, yerleri varmış. Rezervasyonu oluşturmuştum öğleden sonra. Şimdi saat altıyı çeyrek geçiyor. Buçuk gibi falan çıkarız. Çünkü en hani kötü ihtimalle yedide burada olun dediler bize. İnşallah. Bakalım, dışarıda iftar yapalım dedik bugün ailecek. Eren de erken geldi zaten. Öyle sizlerle birlikte yapalım. Bitti. Burada her şeyi de söktüm zaten. Korkuyordum şurada bant izi kalır diye ama kalmadı. Eren geldi, o da dedi ya ne kadar boş kalmış diye. Gerçekten çok çok boş kaldı. Eren kurutma makinesini çalıştırdı. Saç kurutma makinesini çalıştırdı. O zaman çıkınca görüşelim inşallah.
Çok güzel oldu.
Ay. Çok mu güzel oldu? Evet, biz geldik bu arada şöyle.
Abi bunu yap. Abi oy bunu öldü.
İşte öyle. Merhaba.
Evet, orada Luna Park var. Uraz onu çok seviyor değil mi dönme dolaba? Büyüyünce binecek.
Dinliyor bak.
Evet.
İşte dinliyor bu da.
Sen istersen şimdilik...
Bu da var. Bu da da.
Hı hı. Biz geldik bu arada. Masamıza oturduk şimdi. Burada öyle iftar menüsü yok. Ne istiyorsanız onu yiyorsunuz. O geliyor yani. Size bir şey itelenmiyor <laughs> diyeyim. Tabii ki polis arabamız da bizimle. Al bakalım aşkım arabanı. Bardakları şöyle alalım biz. Evet, masayı kendimize göre dizayn edelim.
Bu ne?
Hı.
Acı bu ne?
Anneciğim onlar sana göre değil. Tehlikeli onlar sana göre. O da sana göre tehlikeli.
Bu ne?
O da sana göre tehlikeli.
Hı.
Hı hı. Evet. Evet, geldik ve güneş batmak üzere artık. Gerçekten son Ramazan'ın son akşam ezanını bekliyoruz. Burada bütün masalar doluymuş ama şu an çok kalabalık değil. O yüzden çekebiliyorum. Allah inşallah bu bir ay boyunca tuttuğunuz oruçları hepinizin kabul eylesin. Hocam erken başladınız hocam. Gitti oruç. Önünü açsana. Uraz dayanamadı, erkenden başladı tabii ki. Of, hepsini yiyemezsin. Diğer arabayı da çıkardık ve bu benim son kozumdu. <laughs> Başka, başka kozum kaldı.
Yeşil araba benim oldu.
Gerçekten bütün masalar doldu biliyor musunuz? Ve şu an tamamen bir kahvehane gibi. O kadar çok ses var. Herkes aynı kafadan, ayrı kafadan, aynı aynı şeyler konuşuyorlar. Uraz da kendisine arkadaş edindi. Arabalarını paylaşıyor arkadaşıyla. Yan masamızdaki bir kız çocuğuyla birlikte. Çok az kaldı inşallah valla ama Eren modu sıfır sıfır sıfır. Eren az kaldı. Ay ay. Çok şükür Allah'ıma elhamdülillah. Yemeğimizi yedik, iftarımızı yaptık. Son iftarımızı Allah kabul ederse. Artık evimize geldik. Gelir gelmez de hemen Uraz'ı banyo yaptırdım. Çünkü biz hep öyleydik yani Arife günleri muhakkak annem bizi yıkardı. İşte evdeki herkes sırayla yıkanırdı falan. Böyle bir gelenek kalmış bizde. Ben de dün yıkayacaktım normalde, dedim hadi neyse zaten evdeyiz. Evde yani Uraz. Yarın Arife gününde yıkarım dedim. Ondan sonra çok şükür şimdi onu yıkadım. Eren zaten işten geldiğinde duşunu almıştı. Ben de artık yatmadan önce falan şey yaparım. Yani şimdi şöyle bir şey, biz bu Ramazan'da, bu Ramazan'dan bahsediyorum. İlk kez dışarıda iftar yaptık. Ve yani gerçekten bilmiyorum ya. İnsanlar çok acayip. Çok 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 acayipler. Neyse. Öyle haber vermek istedim.
Ee, yarın ne yapıyoruz bilmiyorum. Hani bir halama uğrarız, belki yengemlere uğrarız. Yengem de iyiyse uğrarız. Şimdi hasta olduğu için hastaya da bayram ziyareti birazcık hani yormak oluyor. Bir ararım gitmeden önce. Onun dışında inşallah abimlerle falan görüşürüz. Öyle. Bayramda öyle e, çok bir şey yapmayacağız. Aslında normalde Eren Bursa'da biz işte aslında ilk evlendiğimizde balayına şeye gitmiştik. Bir tatil köyü vardı İznik'te. Oraya mı gitsek gitmesek mi falan derken sonra dedim ya üç gün zaten sen de dinlenmiş olursun birazcık. Ben de o sırada evin işlerini falan hallederim. Yani bayramı fırsatı çevirdim birazcık. Çünkü mesela bugün cam silmeye çalıştım Uraz'da, çok zor oldu. Yani anlatamam ne kadar zor olduğunu. Hatta bayağı bir tehlike falan geçirdim. O yüzden bir camı silip bırakmak zorunda kaldım. Bir cam değil aslında, balkonu da silmiştim ama balkonu içten sildiğim için dışarı çıkmak zorunda kalmıyorum katlanır cam olduğu için. O yüzden öyle yani. Bakalım ne yapıyoruz. Bir şey daha var aklımızda da tam net kesin olmadığı için onu da söylemek istemiyorum zaten. Allah izin verirse çekiyor olurum bunu da videoya. O zaman görmüş olursunuz siz de. Dediğim gibi yarına yetiştiremem bu videoyu. Yarın bayram. Bayramınız mübarek olsun. İnşallah sizin için güzel bir bayram olmuştur. Nice bayramlara kavuşalım Allah'ımın izniyle. Bir de bayramda Ordu'ya gitmiyor musun diyenler vardı. Onlara da şöyle bir cevap vereyim hazır videonun arasında aklıma gelmişken. Ordu'ya bu bayramda gitmiyorum. Yani aslında biz bayramlarda her bayram Ordu'ya gitmek zorundayız gibi bir şey de söz konusu olmuyor. Biz öyle hani çok değil. Fırsatımız olursa gidiyoruz. Ordu'ya ben abimin düğününden sonra gitmek istiyorum. Gidersek hep birlikte tabii ki. Zaten hani annemler düğüne gelecekler ya, babamlar. <laughs> Yani mecburen inşallah. Allah sağlık ömür versin. Düğünden sonra Kurban Bayramı. Bak düğün bir hafta boşluk, sonra hemen Kurban Bayramı var. Biz o bir hafta boşlukta Rabbim izin verirse hep birlikte Ordu'ya gideriz diye planladık. Yani kul plan yaparmış, kader gülermiş. Onu da belli olmaz. Allah korusun kötü bir şey olmasın da. Öylelikle yani bu bayramda, Ramazan bayramında Ordu'ya hani hiç öyle bir şey de söylemedim bir yerde. Nereden aklınıza geliyor bilmiyorum ama hayır gitmiyorum. E, gitmek ister miydim? Tabii ki de isterim. Çünkü burada bomboş yani boş. Gerçekten boş geçiyor bayramlar. Dediğim gibi yani fırsata çeviriyorum. İş yapıyorum falan. Öyle söylemek istedim efendim. Teşekkürler. Teşekkürler.